Hello Winx Collection video. Tabii ki böyle başlamayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Winx koleksiyonumu çekiyorum. Bu arada bunu daha ayrıntılı çekeceğim. Hemen başlayalım. İlk küçüklerden başlıyoruz. Küçükleri Stella, Blumax. Kanatları kırıldı ve bir standı var. Standını da göstereyim. Stand hadi. Şu tarafında da Winx yazıyor gördüğünüz gibi. Flora Magical Princess. Bir şekilde hızlı olacağım arkadaşlar. Ben bunu oynatmayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü bunu oynatmak daha kolay hem. Küçük olunca kamerama sığıyor. Büyük olunca sığmıyor. Herkese merhaba. Mesela arkadaşlar size göstereceğim hemen. Bir saniye. <laughs> Winx elimden dolayı böyle oldu. O süper görünüşlü. Bir şekilde Kral Şakir kitaplarımdan yaptım. Yatak. Bir peçeteden de yorgan. Oy bu ne? Bu ne? Tamam. Unutmuşum. Burada yatak. Bir kanat. Burada da bir kanat. Daha bitmedi bunun eşyaları. Her neyse devam edelim. Böyle. Magical Princess. Allah ya. <laughs> Ne demek istiyorum? I love you. I love you veya da. <laughs> Ne demek istediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. I love you biliyorum. Seni seviyorum. Veya'da'yı bilmiyorum ama. Onu ben uydurmuş olabilirim belki. Bakın arkadaşlar şimdi size bir açılış yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Güzel Winx Oyuncaklarım Yeliz kanalından Flora. Bugün sizlerle birlikte örneğin açılış çarkımı çekeceğim. Bu şekilde olabilir. Sirenix. Sirenix. Bu esnek böyle ayaklarını kaldırabiliyor yani. Büyük bebekler gibi. Bazıları kaldıramıyor ama bazıları da kaldırabiliyor. Bu şekilde. Kanatları bile her tarafı oynuyor. Sadece saçları ve şeyleri oynuyor kafası. Şimdi büyük bebeklere geçiyorum. Stella göstermiş miydim? Evet göstermiştim. Şimdi büyük bebekler. Onların pek eşyası yok. Bu şekilde Bloom, ay Flora, Butterfly kısmının kanadı kayboldu ya da çöpe gitti. Bir şekilde.
Ya da ben bunu şuraya bir dayayayım, o şekilde göstereyim arkadaşlar. Büyükleri o şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde oturtturdum. Bu şekilde tanıtacağım. Bu şekilde Lauren bebek. Bebekler bu şekilde. Kabartmalı bu arada. Bebek düştü. Elbisesi. Kendisi. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Bir yakından şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunun eşyası yok. Bir kanadı vardı. Kanat da gitti. Şöyle gidiyorum bir saniye arkadaşlar. Kardeşimin sesi geliyor. Beni çağır. Arkadaşlar kardeşimin işim bitti. Hemen bakalım. Devam edelim. Oh. Arkadaşlar kutuya çarptım. İkisi bebek kutusuna. Bu şekilde bu oturamıyor. Bunun bacağı kırıldı. Ve bunları ben ya bizim aileden hiç kimse yapmadı. İşte göstereyim orayı. Arkadaşlar bu yüzden çok üzgünüm. Sorry. Ben bunu daha uzun bir elbise giydireyim. Bu şekilde ama kafasını annem yaptı. Bir de bunun şeyi var. Bu butterfly kısmı. Ama elbisesi ayakkabısı falan kayboldu. Bu şekilde. Şimdi diğerine geçelim. Ama ona geçmeden önce bu kutuyu göstermem lazım. Bu dondurma kutusunda eşyaları var. Sadece kanadı değil. Bu şekilde bunu kilitliyorsun. Sabah istediğiniz zaman açıyorsunuz. Açayım bir saniye ben. Ben bunu açayım geleyim arkadaşlar. Açamıyorum. Açtım. Açtım. Şimdi eşyaları göstereyim. Elime alayım. Ah, alamıyorum. Arkadaşlar içindekileri kenara döktüm. Sırayla göstereceğim size. Ah, arkadaşlar bir üstüm yere fırladı. Neyse. Bu Winx tokası, bunun da saç vardı ama attım ilk gün. Hiç güzel değildi çünkü. Bunu Stella'ya veya Shiny'ye toka olarak kullanıyorum. Shiny dedim. İpucu verdim. O üstünde de Winx yazıyor. Winx. Gördüğünüz gibi içine atamadım. İçine attım. Şimdi kalp şeklinde ve Shiny'nin kuyruğu şeklinde bir tarak, turuncu renk. Çok güzel. Buralarda bir şey yazıyor mu hiç dikkat etmedim. Aa, yazıyormuş. Burada Winx yazıyormuş. Şurada.
Bu şekilde gördünüz. Attım. Şimdi sıra Shiny'de. Ay. <laughs> Shiny bu buzdolabına renk değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi onu size göstermek için buzdolabına buzluğa koyacağım bu Shiny'yi. Bir dakika içinde harika bir şey olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bu soluk renk ya. Biraz daha koyulaşacak bu. Hadi. Görüşürüz. Ve ta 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 ta. Gördüğünüz gibi renk değişimi ama şimdi çok durmadığı için. Bir dakika. <laughs> Şekilde şimdi kutuya koyalım. Saçı da pembe bu arada. <laughs> Kuyruğu bir şekilde pembiş. Koydum. Koyamadım. Birazdan göstereceğim. Şimdi bir aksesuar daha var. Onu göstereyim. Ay. Ay. Shining kanatları çok büyük geldi. Niye sığdıramadım şimdi. Böyle kapatıyorsunuz. Bu kilidi de tak tıkıyorsunuz. Çok kolay. Oh. Oy. Arkadaşlar kafamı çarptı. Baba. Geliyor. Kapıyı kapatıyorum anne. Arkadaşlar çok üzgünüm. Annem sordu. Arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde. Bir turuncu kanat. Bu şekilde bunu da buraya koydum. Şimdi bebek. Dırırırım, dırırırım, dırırırım. Bu şekilde. Bu da yepyeni bir bebek arkadaşlar. Bu da yepyeni bir bebek. Arkadaşlar şimdi ben bunu dizayn edeceğim ama ilk size göstereceğim. Bu şekilde. La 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 la. Ayakkabılar. Bu şekilde. Saçları. Ben iyicene gösterememiştim size. Vaktim yoktu. Harika bir bebek. Şimdi ben bunu dizayn edip geliyorum. Bütün aksesuarlarını takacağım. Arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Madem bitişi de Shiny yapsın. Yo ben yapayım. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Disco disco ay ay disco disco ay ay disco disco ay ay disco disco ay ay.